Evet, şimdi arkadaşlar yukarıda aynı sıcaklıkta bulunan kaplara üzerlerinde verilen miktarlarda şeker ilave edilerek tamamen çözülüyor. Bakın burası önemli. Tamamen çözülmesi sağlanıyor arkadaşlar. Buna göre oluşan çözeltilerin kütlece yüzey derişimleri arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Mesela birinciye bakalım. yirmi gram şeker yüz gram suda çözülmüş. Şimdi ikincide ise arkadaşlar on beş gram şeker elli gram suda çözülmüş. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın hepsinin su miktarını eşitleyelim, tamam mı? Yani hepsini örneğin yüzde tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi o zaman biz burayı yüzde tamamlamak istersek ikinciyi ne yaparız? iki ile çarparız arkadaşlar. iki ile o zaman burayı da çarparsak şurayı da çarpmamız gerekir iki ile. Evet, o zaman bakın arkadaşlar burası ne olur? yüz. Bu ise otuz olur arkadaşlar, tamam mı? otuz olur. Evet. Yani elli gramda on beş gram çözüyorsa yüz gramda otuz gram çözer şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi üçüncüye baktığımız zaman ise arkadaşlar iki yüz gram su diyor. Bakın bunu da yüze tamamlarsak arkadaşlar, yani bir bölü iki ile çarparsak arkadaşlar burayı, o zaman yukarısında bir bölü iki ile çarpmamız gerekiyor. Aynı oranda genişletip aynı oranda daraltacağız. Tamam mı? Mantık o arkadaşlar. Evet, şimdi bir bölü iki ile otuzu çarparsak gençler buradan bakın on beş gelecektir. Aşağısı da şurayı şöyle heh, on beş. Aşağısı da arkadaşlar yüz olacaktır. bir bölü iki ile çarptık. Tamam mı? Şimdi öyleyse bakın kıyaslamamızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi birincide yüz gram suda yirmi gram şeker çözünüyor. İkincide yüz gram suda otuz gram şeker çözünüyor. Üçüncüde ise sevgili arkadaşlar bakın yüz gram suda on beş gram şeker çözünüyor. O zaman aynı miktar suda ne kadar fazla şeker çözünüyorsa kütlece yüzde derişimi de o kadar fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Öyleyse iki büyüktür birden, o da büyüktür üçten şeklinde sıralama yapabiliriz ki cevabımız C seçeneği olur. Evet, şimdi arkadaşlar kütlece yüzde kırklık yedi yüz gram tuzlu su çözeltisi hazırlamak için kaç gram tuz gereklidir? Şimdi bakın burada hemen şunu yapıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki yüz gram çözelti için yüzde kırklıkmış ya arkadaşlar. yüz gram çözelti için kırk gram tuz gerekiyor. Evet, yazdık bunu. Peki o zaman bakın yedi yüz gram tuzlu su çözeltisi için diyor arkadaşlar. Şimdi yüz gram için kırk gram gerekiyor ise yedi yüz gram çözelti için kaç gram tuz gerekir şeklinde işlemimizi tamamlayabiliriz. Buradan da yedi yüz çarpı kırk bölü yüz dersek sevgili arkadaşlar şu sıfırları götürelim. Evet, yedi kere dört yirmi sekiz, yani iki yüz seksen gram tuz gerekir diyebiliriz ve cevabımız B seçeneği olur.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bakın mol gibi gözüküyor ama e, sorumuz molle alakalı değil arkadaşlar. E, tabii mol kütlesini bilmemiz gerekecek burada, tamam, ama molle pek alakalı değil. Bakın bize burada arkadaşlar kütlece yüzde derişimi soruyor. Kütlece yüzde derişimi bakalım bir hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Yüzde C diyorduk. Eşittir. Çözünen kütlesi yani M çözünen bölü diyoruz arkadaşlar. Evet. Anlaşıldı sanırım. M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın denklemimiz bu. Peki şimdi bir mol C H dört gazı var arkadaşlar. bir mol C H dört gazı bakın burada on altı gram yapıyor. Yani içeride on altı gram C H dört var. Öyleyse bakın hemen denklemde yerine koyalım arkadaşlar. Yüzde C, C H dördü bulacağız. on altı bölü diyoruz. bir mol S O iki gönderiyoruz arkadaşlar. Bakın bir mol S O iki de altmış dört gram yapıyor. Yani biz içeriye altmış dört gram gaz gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın çözünen bölü çözelti. on altı bölü çözelti. Şimdi on altı gram bu var. altmış dört de içeriden geliyor. O zaman toplam kütleyi alacağız. Yani toplam kütle ne yapacak? seksen. Tamam mı? Çarpı yüz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın şu sıfır şunu götürsün. Şu on altı ile de sekizi sadeleştirirsek burada iki olur. onu da on ile çarparsak yüzde yirmilik çözelti hazırlamış oluruz ve cevabımız A seçeneği olur. Evet, şimdi arkadaşlar bakın soruda diyor ki yüz gram suda diyor yirmi beş derecede en fazla altmış gram X maddesi çözünebiliyormuş. Şimdi bizim elimizdeki su ise arkadaşlar üç yüz grammış. O zaman hemen şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın yüz gram su altmış gram X çözerse üç yüz gram su kaç gram X çözer? Tamam. Buradan arkadaşlar bakın hemen üç yüz çarpı altmış bölü yüz dersek şu sıfırları götürtelim arkadaşlar. Hop. üç çarpı altı on sekizden yüz seksen gram evet X çözer diyoruz. Tamam. Şimdi peki yüz elli gram X çözmüşüz arkadaşlar. Demek ki bakın yüz seksen gram çözmemiz gerekiyor. Öyleyse daha ne kadar çözer derse yüz seksen eksi yüz elli dersek buradan da otuz gram daha X maddesini yapabilir arkadaşlar. Çözebilir. Yani cevabımız A seçeneği. Evet, şimdi benzen ve kloroformdan oluşan dört yüz milimlik karışımdaki benzenin hacmi yüz yirmi milim. Öyleyse arkadaşlar bize kloroformu soruyor. Hemen kloroformu bulalım. Şöyle yapıyoruz. dört yüz eksi yüz yirmi dersek sevgili arkadaşlar bakın buradan da iki yüz seksen milim olarak arkadaşlar kloroform hacmini buluruz. Peki şimdi kloroformun hacimce yüzdesini sorduğunda arkadaşlar bakın çözünen hacmi yani iki yüz seksen yüzde C diyelim. Eşittir diyoruz arkadaşlar iki yüz seksen bölü toplam hacim yani toplam hacim dört yüz çarpı yüz. Bakın şu iki sıfırları götürürsek arkadaşlar burada dört kalacaktır. yirmi sekize dörde bölersek yedi yapar. Bir tane sıfırımız daha var orada. Yani yüzde yetmişlik olur sevgili arkadaşlarım. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Evet, şimdi arkadaşlar bize görselde iki yüz milimlik gazoz içerisindeki maddelerin, bileşenlerin kütlece yüzde derişimleri verilmiş. Bakın buraya dikkat edin. Şuradaki olay kütlece yüzdeler arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bakın bu iki yüz milim diyor. O zaman biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bunu kütleye çevirmemiz lazım. Sebep? Çünkü bakın buradaki veriler kütlece yüzdeyle alakalı. O zaman biz de milimi kütleye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki onu nasıl yapacağız derseniz, bakın burada gazozun yoğunluğu verilmiş arkadaşlar. Hemen denklemde yerine koyarsak D eşittir M bölü V. Şimdi D bir nokta beş eşittir diyoruz. M gazoz bölü V. O da ne kadar arkadaşlar? Bakın iki yüz milim. Yani aynı şekilde bakın burada da yazıyor. Evet. Buradan da M eşittir bir buçuk çarpı iki üç yapacaktır arkadaşlar. Ve dolayısıyla iki tane sıfır koyarsak üç yüz gram yapar. Evet, şimdi biz gazozun kütlesini bulduk arkadaşlar, tamam mı? Peki kütlece yüzde derişimlerini de biliyoruz. Bize neyi soruyor? Şekeri soruyor. Şekerin kütlece yüzde derişimi gördüğünüz gibi yüzde on altıymış. Öyleyse arkadaşlar isterseniz oran orantıdan yapabilirsiniz. İsterseniz denklemden yapabilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz. yüzde on altı gram kütlece olduğu için arkadaşlar şeker içeriyor ise üç yüzde ne kadar şeker içerir diyebiliriz. Tamam mı? Buradan da üç yüz çarpı on altı bölü yüz dersek sevgili arkadaşlar şu sıfırları götürür. üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram şeker olduğu ortaya çıkar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bir N A C L çözeltisi e, görseli var. Toplam çözelti kütlesi iki yüz altmış gram ve çözülmüş tuz kütlesi ise seksen gram arkadaşlar. Şimdi e, biz sabit sıcaklıkta elli gram daha N A C L ekliyoruz ve bunun on gramının çözülmeden dibe çöktüğü gözlemleniyor. Yani son durumda sevgili arkadaşlar, yani elliden onu çıkartırsak eksi on dersek kırk gram daha tuz çözünüyor arkadaşlar. Tamam mı? kırk gram daha tuz çözünüyor ve on gram çöküyor. Öyleyse hemen şöyle bir e, yapalım bakın arkadaşlar şu şekilde. Şimdi şuradaki dibe çöken kısım on gram. Ee, arkadaşlar o zaman çözünen kısım kırk gram. Çözülmüş tuz miktarı bakın neydi? seksen gramdı. kırk gram daha tuz çözündü. O zaman tuz kütlesi ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi gram oldu. yüz yirmi gram tuz. Tabii bu çözülmüş. Evet, çözülmüş tuz, tamam mı? Şimdi iki yüz altmış gram çözeltiydi arkadaşlar. kırk gram daha çözünen geldi. Ve çözelti kütlemizde ne oldu? üç yüz gram oldu. Evet, üç yüz gram da çözelti.
Evet, dipte katı var. Katısıyla dengede doymuş çözeltidir arkadaşlar. Bu tür çözeltilere katısıyla dengede doymuş çözelti denir. Tamam mı? Peki bakalım şimdi. İlk çözelti doymamıştır. Şimdi biz ilk çözeltiyi arkadaşlar çözünen eklediğimizde çözünme olayı devam ediyor. Bu da bize çözeltinin başlangıçtaki çözeltinin doymamış olduğunu gösterir. İkincisi, son çözeltide tuzun kütlece yüzde derişimi hemen bulalım arkadaşlar. Bakın şuradan bulacağız. Yüzde C eşittir diyoruz. Çözünen tuz kütlesi bakın ne oldu? yüz yirmi gram oldu. Şuraya alıyoruz arkadaşlar. Bölü. Çözelti kütlemiz dediğinde arkadaşlar bakın buraya alıyoruz. üç yüz çarpı yüz dersek şu çift sıfırlar bunu götürür. on iki bölü üç dersek dört. Bir tane de sıfır bu yanında yüzde kırklık olur. O zaman bu da doğru. Son durumdaki çözelti aşırı doymuş. Şimdi arkadaşlar bakın eğer şöyle olsaydı on gram çöz, çökmeden arkadaşlar çökmeden çözünebilseydi arkadaşlar tamam, o zaman bu aşırı doymuş olurdu. Ama şimdi bakın burada ne olmuş arkadaşlar? elli gram eklemişim, kırkı çözülmüş, onu çökmüş. Öyleyse son durumda oluşan çözeltimiz katısı ile dengede doymuş çözeltidir. Yani aşırı doymuş çözelti değildir arkadaşlar. Tamam. Evet, öyleyse üçüncü ifade yanlıştır diyoruz arkadaşlar ve cevabımız bir ve iki yani B seçeneğidir. Evet, şimdi yirmi beş derecede X tuzu ile hazırlanan doygun çöz-, sulu çözelti kütlece yüzde otuzluktur. Şimdi arkadaşlar yüzde otuzluk şu anlama geliyor. Bunun yetmiş gramı su, e, geri kalan otuz gramı da, e, nedir? Tuz, X tuzu. Tamam mı? Evet, yani yetmiş gram suda arkadaşlar otuz gram tuz çözersek eğer doymuş çözelti oluşuyor. Yani yüzde otuzluk bu anlama geliyor. Yani yüz gram çözeltinin otuz gram tuz, yetmiş gram da su anlamına geliyor. Kütlece yüzde otuzluk sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Öyleyse yetmiş gram suda otuz gram tuz çözünürse çözelti doymuş olur veya bunların katlarına bakacağız arkadaşlar. Peki doygun çözeltidir demiş. Şimdi yüz gram su, otuz gram su. Bakın arkadaşlar şimdi yetmiş gram suda otuz gram tuz çözünürse doymuş oluyor. Öyleyse yüz gram su dersek, yani su kütlesini artırırsak o zaman tuz kütlesini de artırmamız gerekir ki yüz gram suda biz otuz gram tuz çözersek oluşan çözelti doymamış olur. Yani doygun çözelti olmaz arkadaşlar. Tamam mı? yüz kırk gram su, bakın şimdi yetmişte otuz çözünüyorsa o zaman yüz kırkta iki katına çıkarsa su kütlesi, tuz kütlesi, tuz kütlesi de iki katına çıkmalı. yetmişte otuz, o zaman yüz kırkta altmış olur arkadaşlar. O zaman bu doymuş çözelti oluşur. otuz beş gram su bakın yetmişe otuz, otuz beş gram suya ise yarıya inmiş arkadaşlar su kütlesi. O zaman tuz kütlesini de yarıya indirirsek doymuş çözelti hazırlayabiliriz. otuz beşe on beş, o zaman bakın yine ikisi de yarıya inmiş. E, o zaman bu da üçüncü de hazırlanan çözelti de doymuş çözelti olur diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? E, yani yetmiş gram su, otuz gram tuz çözecek ve bunların katlarına bakacağız. Üst ya da alt katlarına bakacağız. Ona göre orantı kuracağız arkadaşlar. E, bunu sağlıyorsa, hani yediye üç oranını sağlıyorsa o zaman doymuş çözelti e, hazırlanır şeklinde yorum yapacağız. Tamam mı? Evet.
Öyleyse arkadaşlar birde hazırladığımız çözelti doymuş çözelti olmaz diyoruz. iki ve üç doymuş çözelti olur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar yirmi derece kütlece yüzde yirmi beşlik üç yüz elli gram şekerli su çözeltisi üzerine aynı sıcaklıkta yüz elli gram saf su ilave edilirse oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi ne olur? Burada bakın arkadaşlar direkt şu yöntemi kullanabilirsiniz. Yüzde C bir çarpı M bir eşittir yüzde C iki çarpı M iki. Yani çözünen madde miktarı değişmeyeceği için arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Yani çözelti kütlesini suyla artırırsanız yüzde derişimi de o oranda azalacaktır şeklinde yorum yapabiliriz. Öyleyse yüzde C birimiz arkadaşlar yirmi beş çarpı M bir üç yüz elli eşittir diyoruz sevgili arkadaşlar. Yüzde C iki dediğimiz bakın onu bilmiyoruz. X çarpı M iki. üç yüz elli gram vardı. yüz elli gram da su eklersek o zaman kütlemiz beş yüz gram olur. Şu sıfırları bakın götürelim arkadaşlar. Daha sonra şöyle yirmi beşte de elliyi sadeleştirirsek burada bir, burada da iki kalır. O zaman iki x eşittir otuz beş ve arkadaşlar ikiye bölersek x eşittir on yedi nokta beş olarak karşımıza çıkar. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar e, kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz denklemiyle hesaplanır. Şimdi o zaman bu tip karışımlarda biz M bir çarpı yüzde C bir artı M iki çarpı yüzde C iki artı nokta nokta M son yüzde C son yapabildiğimiz gibi şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buradaki toplam çözünen miktarını buluruz. Sonra buradaki çözünen miktarını buluruz. Sonra bunu karışımın toplam kütlesine böleriz arkadaşlar. Tamam mı? Yüzde çarparız. Şimdi mesela yüzde kırklık iki yüz yirmi gram diyor sevgili arkadaşlar. O zaman hemen şöyle bakın ne diyeceğiz? İşte yüzde kırk ise iki yüz yirmide tuz miktarını bulmak istiyoruz. Ne kadardır sevgili gençler? Bakın buradan da ne gelir arkadaşlar? X çarpı yüz yani x eşittir. Direkt yazıyorum şöyle içler dışarı yaparsak. X eşittir iki yüz yirmi çarpı kırk bölü yüz gelir arkadaşlar. Şu sıfırları götürürsek bu da eşittir seksen sekiz olarak karşımıza çıkar. Tamam mı? Birincisi bu. Şimdi ikincisi arkadaşlar yüz yirmilik e, iki yüz seksen gram diyor. Onu da bakın hemen şöyle buraya çekelim. yüzde yirmi ise iki yüz seksende ne kadar tuz vardır dersek arkadaşlar. Oradan da bakın ona da x dersek sevgili gençler. iki yüz seksen çarpı yirmi bölü yüz gelir. Buradan da bakın şu sıfırları götürürsek. Evet, yirmi sekiz çarpı iki yani elli altı gram tuz gelir. Evet, olay bu. Şimdi peki sevgili gençler yüzde C sonu soruyor bizden. Yüzde C eşittir diyoruz. Çözünen kütlesi seksen sekiz burada var, elli altı burada var. Şimdi biz bunları toplarsak arkadaşlar yüz otuz, yüz kırk dört gram yapar.
yüz kırk dört gram tuz bölü toplam çözelti kütlesine bakarsak iki yüz yirmi ile iki yüz sekseni toplarsak arkadaşlar beş yüz gram yapar çarpı yüz. Şu sıfırlar bakın birbirini götürür. Sevgili gençler yüz kırk dört bölü beş dersek cevabımız yirmi sekiz nokta sekiz olarak çıkar. Yani C. Evet, şimdi farklı derişimdeki çözeltiler karıştırılırsa oluşan karışımın derişimi karışımı oluşturan e, ne diyelim karışanların diyelim arkadaşlar e, yüzde derişimleri arasında olur. Mesela yüzde yirmi ve daha düşük olamaz ve yine arkadaşlar yüzde yirmi beş ve daha yüksek olamaz. Bunun ikisinin arasında olur. Bu bir. İkincisi kimin miktarı fazlaysa onun yüzde derişimine daha yakın olur. Şimdi dolayısıyla biz x gram, y gram miktarları bilmiyoruz. Ama yüzde yirmi ve yüzde yirmi beşlik olduğunu biliyoruz karışan çözeltilerin. Öyleyse yeni karışımın yüzde derişimi yüzde yirmi ve yüzde yirmi beş arasında olmalıdır sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar yüzde yirmi nokta bir olabilir. Hani x'in miktarına bağlı olarak yirmi bir olabilir, yirmi iki, yirmi dört nokta altı olabilir. Ama bakın yüzde yirmi beş olamaz arkadaşlar. yüzde yirmi beş ve daha fazlası ya da yüzde yirmi ve daha aşağısı olamaz diyeceğiz. Tamam mı? Öyleyse cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi yüzde onluk yüz yirmi gram arkadaşlar ilk çözeltimiz. Hemen şuradan da şöyle çekelim bunu. Şimdi bunun hemen bir miktarını bulalım arkadaşlar. Şöyle diyor. yüzde on K N O üç içeriyorsa, evet yüz yirmi grammış bizim çözeltimiz. yüz yirmide ne kadar içerir dersek arkadaşlar, buradan da yüz yirmi çarpı on bölü yüzden şu sıfırları götürür. on iki gram olarak karşımıza çıkar. Evet. Şimdi diyor ki başlangıçtaki çözeltide yüzde onluk yüz yirmi gram K N O üç çözeltisinde on iki gram K N O üç var. Şimdi peki sırayla birinci işlem. Şimdi birinci işlemde arkadaşlar seksen gram K N O üç ekleniyor. on iki gram K N O üç var idi. Şimdi seksen gram daha eklersek o zaman ne olur? doksan iki gram K N O üç olur. Bölü. Şimdi toplam kütlemiz bizim yüz yirmi gramdı arkadaşlar. seksen gram daha madde eklersek toplam kütle iki yüz gram olur. Evet, çarpı yüz dersek birinci işlemdeki oluşan çözeltinin yüzde derişimini buluruz. Buradan da bakın şu sıfırlar bunu götürür. doksan iki bölü iki yüzde kırk altılık çözelti hazırlanmış olur. Bu birinci işlem.
Peki şimdi ikinci işleme bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinci işlemde de iki yüz gram saf su ekliyoruz. Tamam. Şimdi çözünen madde miktarımız on iki gram var idi. seksen gram ekledik. Toplam kütlemiz doksan iki gram oldu çözünen kütlesi. Bölü. Arkadaşlar çözelti kütlemiz yüz yirmi artı seksenden iki yüz gram idi. iki yüz gram daha saf su eklersek toplam kütlemiz dört yüz gram olur. Çarpı yüz dersek ve şu sıfırları da götürtürsek arkadaşlar doksan iki bölü dört kırk altı, bu da yirmi üç olur. dörde bölersek doksan ikiyi yüzde yirmi üçlük olur. Evet, yani birinci işlem sonucunda yüzde kırk altılık, ikinci işlem sonucunda ise yüzde yirmi üçlük bir çözelti elde edilir ve cevabımız D seçeneğidir.